Bunlar yapılamadığı zaman Türkiye'de farklı bir oyunlar dönüyor. Bu dönen oyunlardan bir tanesi de terör eylemidir. Türkiye'de savaş yoktur. Türkiye'de terör vardır. Savaş iki denk devletler arasında yapılır. Terör ise bu ülkemizde bizim terör var ve terörün karşısında duran, terörün karşısında duran beğenin ya da beğenmeyin bir hükümet var ve bu süreci de gayet çok iyi devam ediyor. Hüsnü Bey dedi ben utanıyorum, asla ben utanmıyorum. Terörün karşısında dimdik duran bir cumhurbaşkanı, bir başbakan görüyorum. Diğer şeylere değinecek olursak en önemli şey de Türkiye'de H D P'yi cici parti olarak gösterdiler. Bu da bir şanstı onlar için. Uzantı olarak da, yani terör örgütü uzantısı olmayan, işte ben hakları savunacağım diye çıktılar. Ve sonuç olarak milletvekilleri de terör eylemcisi olarak yakalandı. Keşke yapmasalardı. Keşke bu süreçlerde devam etselerdi, bu barış süreci devam bozulmasaydı ve süreç devam etseydi. Ne onlardan bir ateş ne farklı bir yerden şu koalisyonlar kurulsaydı. Türkiye'nin uzlaşma kültürüyle tanışmaya ihtiyacı var. Biz bundan önceki seçimlerde böyle bir görüşte birleştik yani. Türkiye'de bu görüşte, bu şeylerde birleşmiş olsaydı uzlaşma kültüründe, demek ki uzlaşma kültürü değilmiş. Daha farklı şeyler düşünülüyor. Ee, bu düşünceler de zuhur etmiş oldu seçimlerden sonra. Bundan sonraki süreçte ne olur, ne gider? İşte çok daha iyi bir süreç olur mu? Önümüz karanlık olur mu? Umuyoruz ki, yani yaşadığımız toplumda umuyoruz ki kötü olmasın. Sonuçlar gene aynı çıkarsa, farklı şey çıkarsa bu sefer bir şeyler yapsınlar. Yani herkes elini taşın altına koyma noktasında bir yer, bir noktaya gelirse Türkiye'de terör de olmaz. Türkiye'de farklı uzlaşmalar da olur. Türkiye'de çok güzel şeyler olacağını düşünüyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.